Merhabalar arkadaşlar. Ve bugün böyle bir run formülü sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, dilek için. Dilek yazalım. Dilek. Dilek gerçekleşsin. Sizin dileğiniz gerçekleşmesi için run formülü. Ne zaman yapacağız? Bakın. sıfır altı sıfır altı bu ayının yeni ay gerçekleşecek. sıfır altı, bak yazdım bile unutmaması için sizin. sıfır altı sıfır altı bunu yapmaya başlıyoruz ve on beş gün sürekli yenilemesi gerekiyor. Bakın şu şeklinde çiziyoruz. Bu benim e, dilek için değil. Yani ben örnek olarak bakın size gösteriyorum. Örnek olarak gösteriyorum. Bana soruyorsunuz nasıl yapması gerekiyor? Böyle yapması gerekiyor. Şimdi ne çiziyoruz arkadaşlar? Dilek gerçekleşmesi için. Aynı zamanda, aynı zamanda sizin fotoğrafınız var. Bakın bu sizin fotoğraf, fotoğrafınız. Şu köşeye bu run formülü, şu andaki yapacağınız run formülü çizin. Her şey için, işiniz yoksa iş için, sağlığınız geri gelsin sağlık için, evlenmek istiyorsunuz evlenmek için. Yani hangi dilek istiyorsunuz? Tabii ki normal dilek, saçma sapan bir şey yapması gerekiyor. Ve başlıyor, gerekmiyor pardon. Başlıyoruz. Birinci ve rununun adı söylemeniz gerekiyor. Ingus. Bakın şu şeklinde çiziyoruz arkadaşlar. Keçili kalem olacak. Ingus. Ingus. Benim de Türkçem bozuk, neyse. Ingus. İkinci Dagaz. Bakın şu şeklinde çok basit. Çok basit arkadaşlar. Ben de koca defterde bugün çizmeye e, karar verdim. Bakın Dagaz. Hı hı. Bakın Dagaz. Dagaz. Hı hı. Üçüncü Urus. Daha söylüyorum dilek için run formülü. Urus. Uruz. Hı. Dördüncü Vunyo. Bayrak gibi bakın bayrak şeklinde. Vu O. Hmm, şöyle yazalım. Vunyo. Ee, biraz <laughs> Çince gibi olmuş. Arkadaşlar bakın bu run formülü bütün dilekler gerçekleşmesi için yararlı. Bunu kullanın, bunu çizin. Bu sizin için bayağı bir yararlı olabileceğini düşünüyorum. Bir daha söylüyorum. Sol elde şu kısımda bakın benim dövme var da onun için biraz daha yukarıya çizebilirsiniz. Her gün yenilecek. Her gün keçili kalemde sabah kalkın ben sabah ritüel gibi sabah yenilettiriyorum. Dokusu da çizin. Dokusu para gelsin size. Yani sürekli sürekli dilek gerçekleşene kadar çizeceksiniz. Ama bir daha söylüyorum on beş gün içinde Ay dolunay olana kadar. Ay küçülmeye başladıysa dileğiniz e, şey formülü çizilmez arkadaşlar. Yeni ay itibaren mutluluklar diliyorum.